Benim orada arkam dönüksün.
Kamerada gösteriyor size ya.
Bana da gelebilir.
Kamerada göreceksiniz. Adam direktmen koşarak geliyor.
Osman abi burada dikiliyor, ona da gelebilir.
Herkese gelebilir ya.
Sen ne diyorsun?
Yani canlı bomba.
Nasılsın?
Direkt oradan koşuyor buraya geliyor yani.
Kimsin? Bana ne yaptın falan yok.
Şey değil yani.
Direktmen şak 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 sallıyor abi.
Her her
Bu anda ne olduğunu anlamadık ki. Oradan hiç yani yönüm bu tarafa. Çocuk da telefondan konuşuyor. Ama o da göremez. Aşağı kafa aşağıda. Direktmen geliyor. Vurmaya çalışıyor çocuğu. İlk vurduğunu ben anlayamadım.
Ya zaten ilk bıçağı salladı, direkt koluna gelmiş.
İlk vurduğunu anlayamadım. İkinci çocuğu ne oluyor lan deyip o irkilip ayağa kalkınca e, kaçacak yeri de yok çocuğun mecbur. Benim olduğum tarafa gelince tabura devrildi. Ben de kaçtım.
Hiç tartışma falan yok yani. Direkt gelin gelin.
Yok yok hiç hiçbir şey yok aramızda. Çocuk oğlanı tanıyor tanımıyor diyor, ben tanımıyorum. E ben de aramızda hiçbir şey yok zaten.
Tanımaz, tanımaz, tanımaz.
Ya tanımıyoruz ya, biz hiç tanımıyoruz ya.
Biz kaçtık. Pansuman işte. Ne diyoruz o tampon yapıyordu. E çocuk birkaç sefer, üç dört sefer salladı bıçağı. İlla biri değdi yani, bunu değmez mi?
İki tane, iki tanesi de.
Biri koluna gelmiş.
Sen niye kaçtın?
Kameraları güzel çık.
E, tersi senin arkandan niye çekiyor? Senin arkandan çekiyor. Senin arkandan ne yapacak o? Yani yansın, yansıyor ki nereye bakayım ben? Yansıdı da telefonla böyle
İyisin değil mi? İyiyim çok şükür ya. Biraz ağrım var o kadar.
Oturuyorduk. Ben bir arkadaşla muhabbet ediyordum. O da kendisi telefonuna bakıyordu. O esnada vatandaş geliyor. Arkadaşımıza bıçak sallıyor üç dört sefer. Biz de o anın heyecanıyla kaçtık. Sonra burada bağırdı, çağırdı. Ondan sonra kaçtı gitti. Yani olay tamamen bu şekilde gelişti.
Anlamadın yani olayı nasıl.
Biz olayı anlayana kadar zaten adam da kaçtı gitti yani. E şimdi biz burada oturuyoruz. E direkt gelip yarın başka bir esnaf arkadaşımıza vurabilir. E ne yapalım? Kendimizi korumak için çelik yelek mi giyelim? Veyahut da kendimize burada koruma falan mı tutalım? Ne yapacağız kardeşim? Nasıl can sağlığımızı koruyacağız yani? Çoluk çocuk geçiyor buradan, okula gidenler var, e, komşu esnaflar var. Daha önce üç dört sefer olayları işlemişler.
Bunu yapan da aynı kişi değil mi?
Aynı kişi
Böyle dört beş tane vukuatlarım var burada. Yine aynı şeyler.
var, duyduğumuz vukuatları var bu adamlar. Yani ne alıyorlar, ne yapıyorlar, kafaları nasıl gelişiyor ben anlamıyorum ben. Neye göre bunu yapıyorlar onu da bilmiyoruz.
Madde bağımlısı esnas.
Ben içeride çalışıyordum. Ben yani bir şey, bir ayak sesi, bir patırtı koptu. Benim ufak oğlum da benimle beraber çalışıyordu. O dışarı çıktı. Peşinden ben çıktım. Baktım burada benim oğlum burada, burada sırtını tutuyor. Ne oldu ne olmadı anlamadan burada bağırıyor. Beni gördüğü zaman Beni görünce kaçtı zaten. Yani buraya doğru koştu gitti.
Siz tanımıyorsunuz ama değil mi?
Ben kesinlikle tanımıyorum. Yani en ufak bir muhabbetimiz yok, şeyimiz yok, tanıdığımız yok. Ben yolda görsem tanımam yani. Ha benim çocuklarım da tanımaz. Benim çocuklarım bu mahallede herkes bilir. Yani kimsenin en ufak bir şeyinin ne kavgadır ne gürültüdür. Hiç kimseyle şeyler yoktur. Gelirler burada işini yaparlar. Benim oğlum zaten üniversite okuyor. Üniversite üçüncü sınıfta. Yani kimseyle işi yok. Dükkana gelir, dükkandan işini bitirir saat dokuz buçuk on gibi okuluna gider. Okulundan gelir tekrardan evine gider. Dersini yapar yine benim yanıma gelir yani. Kimseyle işi yoktur yani.
Bu peki bıçaklayan kişi e, daha önce de böyle vukuatları falan oluyor mu buralarda?
Tabii tabii mahallenin zaten baş belası yani. Burada benim oğlumdan önce dört kişiyi daha bıçaklamış. Dört kişiyi bıçaklamış. Bir tane kadını geçen burada yolda geçerken darp etmiş. Hiç sebepsiz yere yani. Kadını bilerek hiç sebepsiz yere darp ediyor yolda evinin önünde oradan geçerken. E tabii canım benim oğlumu sebepsiz ya benim tanımıyoruz ki yani.
Böyle bıçaklıyor.
Hani tanısak hani bir husumet olur, bir kavga olur, bir şey olur. Hani deriz ki ya bir kavga bir şey vardı.
Madde mi içiyor bu kişi? Öyle mi biliyor?
Madde içiyormuş. Ben hani ben şahsı tanımadığım için ama madde içtiğini zaten bütün mahalle biliyor. Bütün herkes biliyor yani ne olduğunu. Burada bizim başımız belaya girecek yani. Öyle olmazsa, tutuklanmazsa bizim başımız. Ben bir çocuk yirmi, yirmi yaşında benim oğlum. Ben o çocuğumu yani ne yokluklarla büyüttüm.
Ben dükkanın önünde oturuyordum. Akşamları beş buçuk altı sıralarında babama yardım etmek için dükkana gidiyorum. O sırada dükkanın önünde telefonla uğraşırken hiç beklemediğim bir anda çok hızlı bir kişi geldi. İlk önce buradan koluma vurdu. Kemiğime denk geldi. Oradan sıyırdı. Tam o hal, can havliyle ayağa kalkmaya çalışırken böbreğimin olduğu yere yedim. Ben tabii o can havliyle kaçtım. Ondan sonra şahıs oradan bağırmaya başladı. Seni hatırladım, seni unutmadım lan diye. Lakin ben daha önce şahısı hiçbir şekilde görmedim, tanımıyorum. Benden önce de bu şekilde dört kişiyi yaralaması olmuş. Ben beşinci oluyorum. Ve ondan sonra şahıs kaçtı.